Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, öncelikle bugün Soulstice serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümümüzün ismi on dördüncü kısım Zalim, e, Zalim Gökyüzü'ymüş. Hadi gelin başlayalım. Evet, evet oyun devam edeceğim. Niye böyle zırt pırt soruyor bilmiyorum ama garip. En son kaçıncı bölümü attım kanala bilmiyorum ama e, bu ara seriyi biraz aksattım gibi. Kusura bakmayın, bitirmeye çalışacağız. Hadi gelin başlayalım. Ki az bölüm kaldı, onu da söylemiş olayım. Evet, birkaç bölümdür az bölüm az bölüm deyip, diye sayıklayıp durdum. Bitirmeye oynuyoruz nasıl olsa. Şimdi ablacım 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 ne yapıyorsun bakayım? Görüşmeyeli uzun zaman oldu ablacım ablacım ablası ablası. Şöyle yapalım. Şurada bir kristal dönüp duruyor. Onun ne olduğunu göstereceğim şimdi. Zaten oraya gideceğiz. Başka da bir yol yok.
Sister, those possessed.
Abla, bu ele geçirilmişler.
How strange.
Ne garip. Ablacığım.
What killed them?
Ne öldürdü onları? Burada bir şey yok ki diyor.
There's nothing here.
O sırada soda için kusura bakmayın. Ki o öldüren şey de ta kendisi bu. Onu söyleyelim. Şimdi bunu da yapmanın tek yolu bu.
Whatever it is, it's killing us as well.
Ne öldürdüyse o da bizi öldürecek diyor.
Get me near the obelisk.
Eninde sonunda dedi.
I think they power the barrier.
Şimdi burada bunları hızlıca yapmamız gerekiyor. Ki kendileri biraz zaman ayarlı. Hızlı hızlı yapmanız gerekiyor. Bir tanesi de ne taraftaydı? Şurada mı? Hayır.
My powers. I must be careful.
Dur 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 dur. Tamam dur, tamam. Dikkatli olmalıyım falan dedi de. Allah Allah. Bir, bir diğeri neredeydi? Ben onu karıştırdım. Çıksana lan. Heh, kamerayı döndüremedim ya. E tamam, bunu açtık. Ha şuradaymış, tamam, görmüyoruz ki. Burada da mavi entropi çalışıyor zaten. Değil mi? E bitmiş olması lazım. Ha, zaman ayarlı olduğu için e, vaktinde yapamadık. Şimdi şunu da yapacağız. Tamam, bitirdik. Şimdi normalde kırmızı entropi bombalarının yerine bir de mavileri geldi. Ama burada sadece bunları yapmanız gerekiyor.
The Triarchy must have placed these traps here as a last line of defense.
Bu e, üçleme diyor. E, Triarchy'den kasıt buraya tuzak yerleştirmişler falan diyor.
We're getting closer to the monastery and the cathedral after all.
Biz de e, neredeyse katedrale e, işte, e, yakınlaştık falan diyor.
They work too well. If they affect us like this, I'm still in pain.
Hala acılarım var diyor Briar. Acılarım e, içimde diyor. Ablacım ablacım acıların içindeyse yardım edelim, iyileştirelim seni.
Değil mi ablası ablası? Bence öyle yapalım. <laughs> Ee, Yüce Şehir'de takılmacalar ve o sırada aksiyon. Oba, büyük abiler. En sevdiğimiz. Ama bize sökmez bir yarat e, öfkelenelim. İcabına bakarız bunların. F F F derken birliktelik barı bozuldu. O kudurttu onları. Kudur istediğin kadar. F bastım. Bir daha bastım.
Look, over there.
Lute orada. Evet abla orada. Ablacım ablacım. Ablası ablası oradaymış. Hayır. Vurma. Birliktelik barımı bozdu. Ya gene neye bozdu beni?
Lucky, it won't happen again.
Ya var ya başlayacağım şimdi ha. Şimdi okunuza, mızrağınıza, sırtınıza. Ne yapıyorsanız artık. Gel buraya gel. Öl bakayım. Heh. Bak bir tane daha var. Şunu da öldürelim. Tamam. Bir kaldı. Dondur. Ya gene bozuldu. Hadi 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 hadi. Vurdum. Tamam. Bitti. İşiniz bitti ulan. Zın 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 zın. Zın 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 zın. Neyse artık. Böyle haşır huşur haşır huşur yapıp dövelim. Sinirlendim ya. İkidir birliktelik boru bozuluyor. Heh. Çaktım buna da son vuruşu. Evet. Bir aksiyon bitti. Bakalım atlamadan oynayalım şimdi. Ki bir şey yok gibi duruyor. Kristal. O da yok. Tamam. Burası gidilmiyor. Buraya gideceğiz. Çaktım şuna. Aç şurayı. Kır. Tamam. Geri dön çekici. Evet. Buradan yukarı gidiş var ama oraya gitmeyeceğim. Buraya gidiliyor mu? Ha, gidilmiyormuş. Tamam, mecbur buradan gideceğiz, anlaşıldı. Şimdi şöyle şuna çaktım Briar. Nereye vurduk? Neyse tamam. Peki sağa sola gidiliyor mu? Ha, burası varmış. Kırdım. Ha, kristal çıktı, bu işimize yarayacak. Aa, Layton. Selam.
The keepers have led you here.
Ee, koruyucular sizi buraya getirdi dedi. Evet, buraya getirdi çünkü geliştirme almam lazım. Lute'un geliştirmelerini. Ki şurada almaya devam. F altıya basalım. Kuş bakışı olsun. Heh. Şimdi nerede geliştirme kalmış? iki burada, üç burada, dört burada. Ee, dört, altı tane var. Hatta şu ikiyi açalım. Ee, ki beş yüz kırk istiyormuş. Bitti. Başka da yapacak bir şey kalmadı. Lute biliyorum geliştirmem var da. Ee, F bir. Şurada stokta var mı? kırk bin istiyor. otuz sekiz binimiz var. Tamam, görüşürüz Layton diyelim.
Farewell.
İyi yolculuklar diyor. De bakalım Layton'cığım. Biz de yolculuğumuza devam edelim madem.
Another trap.
Bir başka tuzak. Ablacım ablacım.
We don't have time to look for another route.
Başka yol bulmak için zamanımız yok.
Are you ready?
Hazır mısın dedi.
Whenever you are.
Sen ne zaman hazırsan ben de o zaman hazırım ablacım ablacım diyor Lute.
Ablası ablası. Canım ablam. Of. Bu bölümler biraz bulmaca çözmekle vakit harcıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ee, şimdi burası biraz sakat. Ee, ki yerleri bunların, bu dikili taşların yerleri için demiştim bunu da sakat diye. Kapat şu entropiyi Lute. Kapatır mısın? Pardon. Emir vermeyeyim. Heh. Şuraya F F F F F. Bir de neredeydi? İşte tam şurada olsa gerek. Bir tanesi. Aç. F F F F F F F. Biri de tam şurada mıydı? Hop. F F F F F F F F. Tamam, bitirdim. Bir tuzağı da etkisiz hale getirdik. Ki bunlardan iki üç defa daha geliyor. Ondan sonra gelmiyor diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Şimdi burada ne var ne yok bakalım. Ah, mavi kristal en sevdiğim. İşimize yarayacak zaten. Hadi tonfayla kıralım. Ya da aynen tonfayla kıralım. Şöyle bum bum. Çekice geri döndüm. Kapatalım entropiyi Lute'cum. Tamam. Şimdi bu aşağıda bir yol var. Acaba oradan mı gideceğiz? Aa, cam parçası çıktı. Alamıyorum. Dur dur, özel vuruş yapma Briar, dur. Burada da bir şeyler var. Şurada yukarıda kristal gördüm. Kıralım. Güzel, kırdık. Arkaya dönüp Layton'dan geliştirme alabiliriz. Lakin pek gerek olmadığını düşünüyorum şimdi. Gerek yok yani o kadar yolu tepmeye. Şimdi bir şuraya bakalım. Burada ne bekliyor bizi? Bir kristal daha güzel. Mavi her zaman önemli. Kırmızıyla pek yapacak bir şey geliştirmemiz kalmadığı için söylüyorum bunu da.
Sister, were we born of the same evil that bit it?
Abla. Ee, bu aynı şeytani güçlerle e, doğduk galiba diyor.
You think too much, Lute.
Ee, öyle mi dedi? Sen de çok düşünüyorsun Lute dedi ablası Briar. Ablası ablası öyle diyor. Kızdı Briar'a. Lute'a kızdı diyor. Ablası, ablacım çok kızmış bana diyor. Ee, evet. Şunları kıralım gitsin. Şu tarafa bakalım. Hop hop hop. Son anda unutuyordum. Şuraya bir kırbaçlasak. Bir şey var sanki orada. Aha. Bir tane daha taş parçası bulduk. Ki bu büyük ihtimal şu. Ya şu ya şu. Ee, Incense of Harmony. Yani uyum e, odağı gibi bir şey. Bir de şu. İkisinden birini açıyor. Şöyle entropiyi açalım. Kaçalım içinden. Burada bir şey var mı? Briar. Yok gibi. Tamam. Ee, aşağı inebiliyoruz. Bir de burası var. Oo, burası da dallanıp budaklandı. Umarım arkada bir şey unutmamışımdır ya. Unutursam çok ağlarım şimdi de. Gene e, araya video serpiştirmem gerekecek. Kusura bakmayın da. Kusura bakmayın da. Aha. İçinden yaratık tepti.
Şöyle pat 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 vuralım. Ablası ablası açar mısın mavi entropi ablası ablası? Heh. Ablacım ablacım açarım tabii ki. Sen iste açarım ben. Ki bundan sonrası hayalet var mı? Ha, bir tane kalmış. O da öldü. Güzel. Şöyle vuralım geçelim kırbaçla. Hatta biraz tonfa kullanayım. Bum. Değil mi? Şu mu kaldı? Tamam, bunları da çaktım. Güzel. Evet, bir aksiyonda. Lan oyun izin versene ha. Lan ne oluyor? Yani kamera sapıttı. Bir dakika ya, ben bir arkaya dönmek istiyorum. Arkada unuttuğumuz bir, şey, bir yer var gibi geldi. Bir dakika bir bakalım oraya. Şöyle hızlı hızlı atlarsak. İçimden bir ses arkada bir şey unuttuk diyor da. Ee, bakayım bir hızlıca tekrar göz gözdürelim. Buraya uğradık, tamam. Buraya zaten çıktık da. Hop şöyle bir atlayayım. Buraya çıktım, tamam. Herhalde unutmadık ya. Tamam tamam. Unutmamışız, pardon. Ben unuttuk sandım da unutmadık gibi duruyor. Neyse. Unuttuğumuz yer olursa ben tekrar ee, video serpiştirme yöntemini kullanarak yaparız. Yaparım yani. Unuttuğum yer olursa. Ki geliştirme falan filan e, varsa da göstermeye çalışıyorum yerlerini. Ki zaten biliyorsunuz amacımın ne olduğunu. Evet, burada ne varmış? Ha, animasyon devri gibi.
The ice seems stable enough.
Bu e, buz yeterince dengeli diyor.
This could be quite the shortcut.
Düzgün duruyor diyor.
It will be quicker, but I doubt it will be safer.
Bunun üzerinden yürüyebiliriz ama acele etmeliyiz. Belki daha da güvenli olmayabilir diyor Lute.
We left safety behind once we set foot here. Come on.
Arkamızda ayak izi bırakmayalım. Hadi ilerleyelim ablası diyor. Ablası ablası. Ablacım ilerleyelim, koşalım, gidelim, pataklayalım yaratıkları. Niye böyle takılı kaldım ben de bilmiyorum ama kusura bakmayın. Oba, hareketler hareketler. Ee, kendini kaybetmiyor mu Briar? Ablacım ablacım arkada.
We should have gone far enough.
Ha.
We can get back to the streets.
Yeterince uzaklaştık diyor.
Pity.
Ee, acınası.
I was enjoying myself.
E, zavallı diyor. Kendimle eğleniyordum dedi. Bir şeyler söylüyorlar da neyse. Yine bir animasyon. Arkaya gidiliyor mu? Gidilmiyor. Tamam. Aşağı düşülüyor mu? Düşülmüyor. Tamam. İlerle o zaman. Hayret, Briar kendinden geçmedi. Şurada bir şey var mı? Atlamayalım. Bunlar kırılıyor mu? Hayır. Şu kırılıyor.
Şuna bir çakalım. O aksiyon geldi. Hemen dövelim de etrafı bırakmak istemiyorum. Tamam neyse. Aç entropiyi kapa. Tompa, tompa ne ya? Tonfa ile dövüyorum. Tompa demişim. Şöyle kırbaca geçelim. Kırbaçla vuralım biraz. Hatta hançer, hançer kullanayım size.
One down.
Şöyle e, mavi açık kaldı. Kırmızıyı aç kapa. O ne lan? Ne vurdu bana? Şöyle çı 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 çı. F'ye bastım, dondurdum seni. Maviyi kapatalım diyor. Kırmızı açalım. Maviyi aç vazgeçmiş. Dur kalmış bir tane. Buna izin vermem ablam ablam ablacım ablacım dedi. De bakalım geri çekişe geçtim. Tamam yeter bu kadar. Geriye en sevdiğim silahlarla dövelim işte. Gel buraya gel. Artistik yap. Öfkelendim. Bir şey var mı? Varmış. Zık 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 dövelim şimdi. Bir sonraki kim? Bilmem kim. Bu kalmış. Bir tane daha var galiba. Nerede o? Bu mu? Aa, keşke şimdi açsaydık onu. Niye böyle yaptık ki? F'ye bastım. Biraz yanlış oynadık. Neyse. Bir şey olmaz. Bir daha öfkelenir hallederiz. Değil mi Akrep kardeş? Hallederiz değil mi? Bunları bir çakalım. Şöyle yerin altından çıkmasan. Mavi entropiyi kapat Lütfü. Lütfü. Şöyle bir... Ya bozma be. Tam doldurdum. Yanlış hareketten dolayı bozuldu. Sen de böyle öleceksin mi? Heh. Aç kırmızıyı. Bir dakika. Kuyruk hareketi yapacak o. Yapmasın. Bir daha dondur.
I will take care of it.
Tamam vur vur vur. Öfkelendim. Bastım. Bir an basamadım. Şöyle vur, vurmaya devam. Ne yapayım Briar? Bu hareketler ne? Zın zın zın. Dım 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 diye diye dövelim. Başka bir tane daha var. Geldim buraya. Ulan gene mi bitti? Amma kısa sürdü be. Neyse. Aç kapı entropiyi. Şöyle bir daha aç kapı. Tamam. Bir nevi bug'a sokuyorsun. Böyle bir özellik var. Neyse. Belki yaptığımız geliştirmelerden dolayıdır.
There's more.
Bilmiyorum. Aç kapı yap yapınca bir sıkıntı olmuyor. Şöyle öfkeli halimize vuralım. Kü kafasına çakalım. Gel buraya gel. Artistik yapma. Hı. Hadi hadi hadi. Hop. Gel buraya. Al sana elektrik.
We're not backing down.
Bitmedi mi daha? Ölsene lan. Heh, öldürdüm. Tamam güzel. Bir dövüşü daha bitirdik. Şimdi yeri keşfetmeye geri dönecek olursak. Buradan gelmiştik değil mi biz? Evet, buradan geldik. Şu bir yerde kapı kırdım ben. Oraya bakacağım. Ne tarafta kırdım onu? Ha, burada kırmışız zaten. Başka da gidecek bir yer yok.
Şunu bir öldür Briar. Tamam. Bir şey var mı? Tepeye zıplayayım. Yok gibi duruyor. Tamam, kırmaya devam. Dur dur, animasyon yapma. Kafam karışıyor sonra. Aa, meydan okuma bulduk. Güzel. Bakalım bu neymiş. Şimdi geri çekici geçelim. Aa, şurada kristaller var. Kıralım. Kırdık mı hepsini? Güzel. Başka da bir şey yok. Hadi gelin meydan okumayı yapalım. Gireyim içine. Ee, zehirli diye bir şey varmış. Diyor ki e, zamana e, zaman bitmeden bütün yaratıkları öldür. O sırada da canın e, zamana bağlı azalmaya başlıyormuş. Zehirli diye bir meydan okumamızın ismi. Hadi gelin başlayalım. Bu meyd- e, animasyonu atladım. E, gördüğünüz üzere canımız azalmaya başladı. Ki şöyle şu kırbaca geçersem ya da yumruk mu döveyim? Nerede ruh arıyorum ben? Bir tane ruh vardı. Ha. Nereye vuruyorsun Briar? Nereye vuruyorsun? Ha? Entropiyi kapatır mısın Lord? Tamamdır. Briar'ı ablanı yalnız bırakma. Ablacım ablacımı yalnız bırakma ve döv. Gene birliktelik barı bozuldu. Her zaman gibi. Seni döverim bu sefer. Kafana kafana sıkayım. Öfkelendim mi işte tamam. Ki o kadar canımız çok gitmiyor. Bakmayın e, geliştirmelerim olduğu için biraz kolay gibi de. Şöyle öfkelenelim. Böyle pat, patır kütür vuralım.
I'm not done yet.
Tamam, başka geliyor mu? Kuş geldi güzel. Kuşları öldürelim. Şöyle patır kütür patır kütür patır kütür. Oo, balyozcu abi geldi. Al madem kafana elektrik. Burada ne yazık ki yaratık formumuzu kullanamıyoruz. Aha. Bu yeteneği biraz sıkıntı.
You want more? I've got more.
Şuradan arada duralım. Vurmasın. Şunu öldürdük. Şimdi bunu aç, kapa. Dondur şunu. Patlama. Tamam. Aç, kapa. Don. Vurama bir. Tamam. Dondum madem. Bir dakika. Aç entropiyi. Şu öfkeyi dolduralım. İşini hallederiz. Patlama. Ya. Ay anasını tövbe estağfurullah. Açma abi. Böyle kırbaçla dövelim. Kaçmadan. Hepsini. Tamam. Mis. Güzel. Bir meydan okumayı da bitirdik böylelikle. Ki size e, bunu zamanda yaptığım için tekrar gösteriyorum. Biliyorsunuz mevzuyu. Şöyle alalım. Entropiyi niye açık bıraktım ben de bilmiyorum. Toplayalım kristalleri, gidelim.
Biraz sonra da ben bir e, videoyu durdurayım, geleyim hemen. Evet geldim, yaklaşık on yedide on sekiz, yirmi, on sekiz dakika falan olmuş. Hadi gelin devam. Ki zaten e, biliyorsunuz bölümlerin uzunluğu. E, bazı bölümler kırk elli dakika olmuş. E, ki bölümün uzunluğuna bağlı dediğim gibi. Bölüm bölüm ilerlediğimiz için değişebiliyor süreleri. Aha, yeni bir yaratık daha geldi. Oo, diken miken atıyor. Evet, şimdi yeni bir öfke.
As long as it's flying, it will be hard to get at.
Ee, uçtuğu kadar e, kendisi de o kadar bir o kadar da zorlu demeye çalıştı Lute.
So let's bring it down here with us.
Hadi bütün gücümüzü ona gösterelim diyor. Ablası. Ablası ablası. Ablacım ablacım gösterelim gücümüzü. Diyordu ve vuruyordu kafasına. Nereye vuruyoruz Briar? Bana bir söylesene. Öfkelenme bak. O ne ya? Ne biçim yetenek o?
Now you piss me off.
Şimdi sıçtım çarkına diyor. Öyle bir şey demek istedi herhalde. Bilmiyorum. Büyük ihtimal o anlamlara geliyor. Neyse çok önemli değil neyin ne olduğu da. Vuralım gitsin. Öf, şu öfkelenme saldırısından nefret etmeye başladım ama. Yere bineceksin mi? Binmeyi düşünür müsün? Şöyle bir öfkeleneyim. Azıcık dolduralım. Ne yapıyorsun sen ya? İn aşağı.
Can't leave Briar alone.
Aha dur. Entropi kapı aç kapı yapalım. Şimdi aç bir daha. Kapat. Don. Aç. Tamam. Vurmaya devam. Ki biraz zor ölüyorsun sen, biliyorum. Ha, içinden de böyle maviler çıktı. Hemen kırbaca geçelim. Geç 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 geç. Hadi. Heh. Vur vur vur.
One down.
Öldün mü?
Let's give it up.
E bir de öfkelenivereyim. Bir tane daha mı geldi yoksa? Abi bir tane daha gelmiş. Tamam, sıkıntı yok, hallederiz. Şöyle vura vura. Nereye gidiyoruz Briar? Şöyle bir elektrik çarptı. Animasyon geç. Aç mavi, kırmızıyı. Mavi bastım yanlışlıkla gene. Ağız alışkanlığı. Çekice geri dön. Şurada bir kuşlar var. Kuşları bir e, öldürelim. Kuş varmış pardon. Bir tane. Nereye vuruyoruz Briar? Nereye vuruyoruz? Bana bir söylesene. Öl sen de.
Lute, over there.
Don. Şöyle bir öfkelendir beni. Yaratık formumuzu.
I'm ready.
Lan açamadım. Ucunda kaldı. İşe bak. Haydi. Neyse açarım şimdi. Heh, açıldı. Şimdi yaktım çırağına. Oha, o ne lan? Kalkan malkan açıyor. Tüylerini, kanatlarını birleştirdi. Ama yerim seni. Böyle öldürürüm. Tamamdır. Biz savaşın daha üstesinden geldik. Heh.
Oyun bunu göstermek için sinematik mi soktun araya ya? Üf. Anladık. Şimdi şu tarafa bakalım. Şurada bir şey mi var? Yokmuş. Tamam, gidilmiyor. E hadi gelin devam edelim. Şöyle açayım. Entropiyi. Zıplayabilirsem. Çıktım. Şu aşağıya düşülüyor mu? Düşülmüyor. Okey. Çıktım yukarı. Şuna çarptım. Burada atladığımız bir şey yoktur umarım diyelim. Aha, düştüm aşağı.
Sister, those statues.
Ablacığım bu hey. Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün Soulstice bölümünde yine e, araya serpiştirilmiş bir video <laughs> bölümüne hoş geldiniz. Bu on dördüncü kısmında, yani Zalim Gökyüzü kısmında e, bir geliştirmeyi atlamışız ki yolu da şurada. Bakın şöyle göstereyim. En son buraya gidip buradaki tuzağı e, etkisiz hale bırakmıştık ya, getirmiştik ya. Ondan sonra bu köprüden buraya aşağı atlıyormuşuz. Burada bir yol çıkıyormuş karşımıza. Ki ben burayı görmemiştim zamanında. Anında gördüğünüz üzere geliştirme buradaymış ki görmüş oldunuz. Geliştirmeyi de bitirdik. Ee, video bu kadardı. Ee, kalan kısmında sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seride görüşmek üzere. Keller diyor.
Know what we need to do.
Ee, ne yapacağız bunu biliyor musun diyor.
Here we go again.
Yine gideceğiz buradan diyor. Tekrar gideceğiz buradan diyor. Heykellerden kasıt gene bu tuzak geldi. Şunu söylüyor da. Ee, şuraya bir uğrayalım. Bakalım burada ne var. Ha, kristal varmış. Kır. Tamam. Evet, gene bir tuzak geldi. Bu, bu sinematiği de geçivereyim. Boşuna bekle, beklemenin anlamı yok. Boş boş. Şimdi etrafı keşfedelim. Bakalım. Kamera gene salak salak hareketler yapıyor. Ki büyük ihtimal şu tepeye çıkacağız. Anlaşıldı. Şöyle çıkalım mı? Çıkabilirsem, Briar izin verirse ve kamera izin verirse daha doğrusu. Şimdi şurada bir tane var. Okey. Bir başka aşağımızda mı var? Nerede? Burada var. Tamam, şunu bir kapatalım. Aç entropiyi. Kapat. Şimdi şuraya geldim. Kapat. Şöyle uçtum mu? Hallettim. Tamamdır. Tuzağı da kapattık. Geç bu animasyonu. Düş aşağı. Tamamdır. Ve ilerleyelim. Çaktım buna Briar. Güzel. Başka? Burada bir şey. Bu tarafta bir yol var. Bakıyoruz. Kristal gördüm tepede. Ki burada da bir kristal var. Hemen kıralım. Şöyle pervane sallarız yapayım. Yapması biraz zor dediğim gibi ama yaptığın, yaptığınız zaman eğlenceli oluyor.
Aynı anda basmanız lazım. Bir tık dediğim gibi tutturması zor. Şöyle kırdık. Şurada kristal olacaktı. Heh. Tamamdır. Kapatalım entropiyi Lute'cum. Tamam ablacım dedi. Kapattım. Ee, ablacım ablacım ablası ablası kapattık. Burada bir şey. O ne lan? Havada bir şey oldu. Ha, ben yanlış gördüm herhalde. Şunu bir öldürdüm. Bakalım burada ne bekliyor bize. O aksiyon dedi bizim o. Oo, bu büyük abiden geldi. Hmm, işimiz sıkıntı. Ama her türlü döveriz. Her ne kadar sıkıntı da olsa. Şöyle vursun. Birliktelik barımız bozulmadığı takdirde iş bizde. Şöyle donduralım. Açamadım. Hadi kalk ayağa Briar. Hadi yarım saat kalkıyorsun zaten. Öfkelensem yaratık formumuzu doldursak daha mantıklı sanki. Gene dolduramadım. Şöyle vurmaya da çalışıyorum ama. Kurtlar var ya. Çok, o ne lan? Bir kristal can basalım. Ya yarım saat bir düşüyorsun kalkmıyorsun be Briar. Sinir ettin ha. Bununla da öfke barı dol, şey barı dolmuyor ki birliktelik. Yarım saat dolduracağız. Aa, öfkelendirdi bir de. Şöyle bir doldurmaya çalışalım. Peki güzel. Bayağı bir doldu. Bu döne döne vursun. Bana vurma. Bana vurma. Tamam. Hı. Şu yaratık formumuzu açalım da öyle dalarız bunlara. Şöyle biraz öfkelenelim. Hadi. Hadi lan.
One down.
Hı. Biraz doldur. Ya sokacak kurdunuz şimdi. Ne bozuyorsun benim barımı? Çekil git. Hop. Doldu mu? Doldu doldu. Tamam. Yaktım çıranızı ulan. Şimdi gel. Ya sen ne yapıyorsun be? Al şöyle. Ha, biraz da böyle vurayım. Ya öf. O ne tükürdüğümün yeteneği ya. Vurduğu hasara bak bir de. Bir de E patladı. Hı yapıyor. Bir de şöyle bir vuruş var. Aa, bunda da varmış özel bir vuruş. Ah be, beceremedim neyse. Özel vuruş varmış dedim. Yalan oldu. Başka ne kaldı? Ha, Lute havaya mı sıçradı? Öldürelim gitsin.
We're not backing down.
Bayağı canımız gitti yalnız ha. Yapacağım diye de. Sıkıntı olmaz. Neyse bir kristal harcayalım. Ve bir kapı gözüktü. Bakalım ne karşılayacak bize.
O yaklaştık iyice yarağa doğru. Ki böylelikle bir bölümümüzün daha sonuna geldik ki ben niyeyse bir geliştirmeyi atlamışım. Onun yerini e, bulur muyum bilmiyorum. Bir bakmam lazım. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir başka Soulstice bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala e, abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.